Selamlar FIFA Haber takipçileri. Yeni bir FIFA yirmi bir videosu ile karşınızdayız. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın ve video sonunda yorumlarınızı, düşüncelerinizi yazmayı unutmayın diyoruz ve girişi yapıyoruz arkadaşlar. Gün geçtikçe heyecan artıyor ve FIFA yirmi bir hakkında dedikodular, masa altından bilgiler gelmeye devam ediyorken yirmi üç Temmuz günü, Perşembe günü E A Sports FIFA yirmi bir ile ilgili kısa bilgileri bizlerle paylaştı. Bu videoda bu kısa bilgilerin satır aralarına detaylı olarak gireceğiz ve bu satır aralarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle gameplay yani oynanış ile ilgili bilgilendirme geçildi. Yeni mekanik ve özelliklerden de küçük bir kısmı açıklandı arkadaşlar. Bunlardan ilki Agile Dribbling System oldu. Agile Dribbling System'e göre atakta hızlı ayak hareketleriyle daha kontrollü, daha çevik hareket etme kabiliyeti oyunculara sağlanacak. Yeni skill move'lardan da bazıları bu bölümde açıklanmış. Bunlardan ikisi Bridge Dribble ve Ball Roll Fake Turnover olarak geçmekte arkadaşlar ve bu skill move'ların defans oyuncuları ile özellikle birebirlerde çok efektif olacağını belirtmişler. İkinci açıklanan oynanış özelliği ise Positioning Personality olarak geçiyor. Bu yeni mekaniğe göre ataklarda seçili olmayan oyuncuların pozisyon alma farkındalığı da artacak. Örnek olarak forvetler için son koşularını kendi kendilerine durdurup kolayca offside'e düşmemeye daha da gayret gösterecekler ve çizgi ayarlarını son defans oyuncusuna, son defans adamına göre yapacaklar. Oyun kurucu pozisyonunda oynayan oyuncular ise sürekli olarak hem pas hem dribbling için boş alan arayacaklar. Defanslar da pas yollarını daha fazla kapatarak rakiplere daha az pozisyon verecek diye açıklanmış. İşte sanki burada biraz A I defensing'in yani bot defansının, bilgisayar defansının biraz daha öne, ön plana çıkacağının ilk sinyalleri verilmiş gibi. FIFA yirmide savunmanın FIFA on dokuza göre çok daha manuel olmasından gelen şikayetlerden ötürü muhtemelen FIFA yirmi birde bizi biraz daha A I yani bot defansının fazla olduğu bir oyun bekliyor gibi. Bu arada bu yeni sistemde oyuncuların bu position personality'si oyuncuların ne kadar iyi ratingde olmasıyla doğru orantılı olacak diye de belirtmişler. Yani örnek vermek gerekirse Van Dijk ile Luyindama'nın yapacağı A I defansı arasında bariz bir fark olacak gibi. Örnek olarak Van Dijk on toptan altısını yedisini kendi kendine kesmeye çalışırken Luyindama bu on toptan sadece ikisini veya üçünü kesebilecek gibi bir yorumlama yapılabilir. Gelelim üçüncü oyun içi dinamiğe. Bu özelliğe Creative Runs yani yaratıcı koşular adı verilmiş. Yaratıcı koşular topsuz alanda takımın oyunu kuruşundan takımın atak içi hareketlerine kadar ayarlanabilecek bir özellik olarak belirtilmiş.
Yine açıklamaya göre daha fazla atak çeşitliliği ve sıkı defansları kırmak için kullanılabilecek özelliklerden biri olarak da tanımlanmış. Ek olarak FIFA yirmi birde orta saha mücadelesi, ikili mücadeleler, ataklardaki ikili oyunlar gibi oyun içi hareketlerin gerçek futbola daha yakın olacağı şeklinde de bir cümleyle durum desteklenmiş. dört numaralı oyun içi özelliklerde ise bizleri Competitive Mode adında yeni bir yenilik bekliyor. Competitive Mode tek oyunculu modlarda Legendary ve Ultimate yani efsanevi ve seçkin zorluklara da getirilen bir yenilik. Bu seçeneği seçmeniz halinde karşınızda oynayan C P U rakip en iyi FIFA oyuncuların oyun stiline yakın bir oyun stiliyle oynayacak ve işleri size daha da zorlaştıracak. Daha özgün ve sık beceri hareketleri, daha tahmin edilemez pas ve şut organizasyonları ile normalden daha da zorlu olacak bu modun ödülleri ve puanlamaya katkısı da normale göre bir o kadar avantajlı olacak arkadaşlar. Şimdi geçelim kariyer yeniliklerine. E A Sports'un kariyer modundaki yeniliklere giriş cümlesi her anı yönet olarak belirtilmiş. İlk yeni özellik olarak ise açıklanan Interactive Match Simulation diye geçiyor arkadaşlar. Interactive Match Simulation maçların gidişatına göre maça dahil olma veya maçı simülasyonla devam ettirme ya da sadece penaltı, free kick ve benzeri gibi önemli pozisyonlarda maçın kontrolünü ele alıp maça dahil olma gibi seçenekleri bu sene kariyer modunda göreceğimizi açıklıyor. Aynı zamanda simülasyonda müsabakayı takip ederken oyuncularımızın istatistiklerini ve yorgunluklarını görüp buna göre aksiyon alabileceğiz. İkinci yenilik ise Revamped Growth System olarak açıklanmış. Bu yeni özelliğe göre oyuncularınızın gelişimlerini çok daha detaylı bir şekilde bulup gözlemleyebileceksiniz. Ek olarak Sabri gibi bekleri kanatlara, Mehmet Topal gibi ön liberoları ise stoper pozisyonlarına çevirerek takımdaki eksik noktaları daha rahat bir şekilde tamamlayabileceğiz. Üçüncü özelliğe geçecek olursak Match Sharpness adı altında belirlenmiş olan bu özellik oyuncularınızın maç içindeki kritik dakikalarda nasıl performanslar sergilediğini daha yakından ve daha detaylı incelemenize yardımcı olacak bir özellik olarak tanıtılmış. Dördüncü özellikte Active Management System özelliği bizleri bekliyor arkadaşlar. Antrenman ve dinlenme günlerine karar vererek oyuncuların dinginliğini, morallerini, motivasyonlarını ve kondisyonlarını bizzat ayarlamanıza yardımcı olacak bu özellikle artık ipler biraz daha bizlerin elinde olacak. Beşinci özellik ise Enhanced Opposition A I adı altında tanıtılmış arkadaşlar. Adından da anlaşılacağı üzere rakibimiz savunmada ve hücumdayken daha akıllıca hamleler yapan bot sistemiyle desteklenecek. Markaj, top kapma, pas ve driplinglerde A I botları bizlere her maçta daha farklı oyun stilleri sunarak kariyer modunun rutinden çıkmasına yardımcı olacak ve daha üst seviye keyif alınmasını sağlayacak.
Altıncı ve sonuncu yeniliğe geçecek olursak arkadaşlar, Initial Setup Options olarak belirtilen bu özellikle beraber daha gerçekçi transfer ve finansal politikaların oyunda tecrübe edilebileceği belirtilmiş. Tüm bu detayların ve daha fazlasının Ağustos ayı içinde açıklanacağı hatırlatılarak burada kariyer modu yeniliklerine son nokta konulmuş. Şimdi bizler de geçelim bir diğer moddaki yeniliklere ve Volta modu. Volta kısmında yeni eklenen Volta Squad ile üç arkadaşımızla birlikte online maça girebileceğimiz belirtilmiş veya tekli olarak beşe beş maçlara girebileceğimizin de bilgisi verilmiş. Ek olarak yeni eklenen üç sahanın bilgisi de geçilmiş arkadaşlar. Bu sahalar Sao Paulo's Downtown, Milan Street Pitch ve son olarak da Dubai Geodesic Dome olarak FIFA yirmi bir Volta modunda bizlerle olacak arkadaşlar. Bu iki yenilik dışında çok büyük bir yeniliğin olmadığı Volta kısmını hızlıca geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi geçelim en çok beklenen son iki açıklamaya arkadaşlar. Birincisi fut yirmi bir, yani FIFA Ultimate Team yirmi birdeki yenilikler, bizi bekleyen yenilikler. FUT Co-op Seasons. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. FUT Co-op Sezon FIFA yirmi birde bizlerle olacak. Division Rivals ve Squad Battle modlarına bu sene bir arkadaşınızla katılabileceğiniz Co-op modu ekleniyor arkadaşlar. Heyecanla karşılanan bu modun nasıl olacağına dair detaylar ise Ağustos'ta açıklanacak. Çünkü çok soru işareti var. Sizlerin de muhtemelen bunu duyduğunuzda ya da bu videoyu izlerken ilk tepkiniz acaba nasıl olacak, iki arkadaş, hani takımlar nasıl olacak vesaire gibi sorularınız mutlaka olacak kafanızda. Biz de detayları çok hakim değiliz. Biz de Ağustos ayını bekliyoruz ve Ağustos ayında umuyoruz ki güzel detaylarla, güzel haberlerle sizlere yeni video ile karşınızda olacağız. Bunun dışında belirtilen bir diğer Ultimate Team yeniliği ise kulübümüzü kişiselleştirme konusunda arkadaşlar. Belirtilene göre FIFA yirmi birde daha da kişiselleştirebileceğimiz kulüp yönetimi ekranı bizlerle olacak. Yine hiçbir detay verilmemiş. Sadece daha çok kişiselleştirebileceğimiz, daha özgür olabileceğimiz bir ortamın bizlere sağlanacağı belirtilmiş arkadaşlar. Son olarak ise, son olarak ise Ultimate Team'e eklenen ikonlar hakkında bir bilgi geçiyoruz arkadaşlar. Açıklamaya göre FIFA yirmide tam doksan adet olan ikon sayısı Riquelme ile beraber, hani son gelen Riquelme ile beraber doksana çıkan ikon sayısı artı yüz olarak FIFA yirmi birde bizlerle olacak. Yani bu ne demek oluyor? FIFA yirmi birde en az on yeni ikon bizlerle olacak arkadaşlar. İlk açıklanan ikon ise bugün sosyal medya hesaplarımızdan da paylaştığımız Manchester United ve Fransız efsanesi Eric Cantona oldu arkadaşlar. Sizlerin de diğer ikon tahminlerinizi yorum bölümünde bekliyoruz arkadaşlar. Bizim ilk tahminlerimiz ve hani masa altlarından, dedikodulardan, forumlardan vesairelerden araştırdığımız bizim ilk tahminlerimiz de Puskas, Batistuta gibi isimlerin geleceği yönünde. Tabi bunlar tamamen şu anda dedikodu. Ancak sizler de İçinizden geçen ikonları ya da gel, geleceğini duyduğunuz ikonları bizlerle yorum bölümünde paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kapanışı yapmadan önce gelelim diğer açıklanan yeniliklere ve Türkiye Ligi ile ilgili olan duruma arkadaşlar. Öncelikle diğer açıklanan özelliklerde UEFA Şampiyonlar Ligi ve Süper Kupa etkinliklerinin bu senede bizlerle olacağı belirtilmiş ve artı otuz ligle FIFA yirmi birin bizleri karşılayacağına değinilmiş. iki bin yirmi bahar aylarında Güney Amerika organizasyonları olan Libertadores ve Sudamericana ek olarak FIFA yirmi birde bizleri CONMEBOL Recopa'da karşılıyor olacak arkadaşlar. Türkiye Süper Lig konusuna gelecek olursak FIFA yirmide olduğu gibi FIFA yirmi birin de bilgilendirme ana sayfasında Türkiye Süper Ligi'nin logosu veya açıklaması bulunmuyor arkadaşlar. Türkiye Futbol Federasyonu ve eSports arasındaki üç yıllık anlaşmanın bu sene sona erecek olması, hatta bu sene sona ermiş olması artık FIFA yirmi birde Süper Lig'in olup olmayacağı soruları hala bizlerin de kafasını karıştırmaya devam etse de muhtemelen bir anlaşma ile, yeni bir anlaşma ile Süper Lig'i FIFA yirmi bir ve önümüzdeki FIFA sezonlarında görmeye devam edeceğimiz ümitleriyle videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Vakit ayırıp izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Sonraki yayın ve videolarda görüşmek üzere deyip yorumlarda buluşuruz diyerek kapatıyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.